Merhabalar kriptoarena.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her şeyle güzel bir hafta olması dileğiyle başlayalım bugünkü videomuza. Bugün Bitcoin dolar üzerinde konuşacağız yine. İsterseniz bugünün öne çıkan birkaç tane haberi var KriptoArena sitesinde kripto para piyasası ile ilgili. Bunlardan bir tanesi dünkü haberdi. Gerçi de değinmekte fayda var. Bitcoin 28 bin dolar seviyesini geçti diyor haberde. Bitcoin geçtiğimiz gün başlattığı rallisine devam ederek 28 bin dolar seviyesini aşmayı başardı. CoinMarketCap verilerine göre 525 milyar dolar piyasa değerine ve 28.242 dolar tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşan Bitcoin'de uzmanların görüşüne göre kısa süre içerisinde 30 bin dolar seviyesini göreceğiz diyor. Bugün 28.400 dolarlı seviyelere kadar yükselmişti Bitcoin dolar biliyorsunuz dünkü işlemlerde. Peki yaşanan bu rally ne kadar süre devam edecek? Aslında bu haberde daha çok bilgi amaçlı ama son paragrafı biraz daha önemli bana kalırsa. Bitcoin neredeyse düz bir çizgi üzerinde yükseliyor. Bu da dijital altın için olumsuz etkilere sebep olabilir. Dahası birçok trader aynı etkiyi Ethereum ve Litecoin gibi güçlü altcoin'lerden de bekliyor. Her iki kripto parada da bir yükseliş trendinde olmasına rağmen Btc gibi iyi bir performans gösteriyor diyemeyiz. Bu noktada yatırımcıların BTC'de kalıp kalmayacağı büyük, büyük altcoin'ler için etkileyici unsur olacak diyor. Şu anda kripto para piyasasındaki yatırımcıların önemli bir kısmının kafasındaki soru, Bitcoin'deki bu yükselişe ayak uyduramayan altcoin'lerde hareket ne zaman başlayacak ya da başlayacak mı? Değişik bir haber ve günün en önemli haberlerden bir tanesi, Trump sonunda 900 milyar dolarlık teşvik paketini onayladı. Peki Bitcoin nasıl etkilenir diyor. ABD Senatosu uzun görüşmeler ve kararsızlıkların ardından küçük işletmeler için 300 milyar dolar ve Amerikalı yetişkinler için 600 dolara kadar doğrudan ödemeler dahil olmak üzere 900 milyar dolar değerinde yeni bir teşvik paketini onayladı diyor haberde. Peki bizi ilgilendiren kısmı kripto para piyasası için, özellikle Bitcoin için bu haberin nasıl etkili olacağı. Kripto para topluluğu bu konuda iyimser. Bitcoin için olumlu haber diyor haberde. Haberin detayını gene kriptoarena.com sitesinde okuyabilirsiniz ama kripto para piyasası topluluğu Trump 9 milyar dolar değerindeki teşvik paketini onaylaması Bitcoin ve kripto para piyasası için olumlu bir haber olarak algılamış gibi gözüküyor. Ve Ethereum'la ilgili bir haber verelim. Mayıs 2018'den beri ilk kez 700 dolar seviyesinin üzerine çıktı Ethereum. Dünyanın en büyük blok zinciri ağı Ethereum'un yerel dijital para birimi Ether, en üst sıradaki kripto para birimi Bitcoin'in yükseliş rallisini yakaladı ve önemli fiyat işaretini açtı.
Ethereum'un fiyatı 700 doların üzerine çıktı diyor. Bu Mayıs 2018'de görülmüştü. 1,5 seneden fazla bir süreden bahsediyoruz. Mayıs 2018'den beri yaklaşık hatta 1,5 sene 700 dolar seviyesini aşması Ethereum'un da. Ama ancak Ethereum'un daha zirve noktasından oldukça uzakta olduğunu unutalamalı. Zira Ethereum'un zirve noktası 1432 dolar seviyesi. O da gene 13 Ocak 2018 tarihinde görülmüştü. Hemen geçelim isterseniz Bitcoin'in grafiğine ve yorumlamasına. Şimdi Bitcoin'deki durumu kısa bir özetleyelim isterseniz. Biz sürekli olarak trend dönüşümlerden bahsediyorduk hatırlarsanız. Burası bir trend dönüşümü günlük grafikte, çünkü burası artık farklı bir bölüm oldu şu bölümden. Yani bu noktadan sonra değerlendirmek lazım Bitcoin'deki hareketi. Şurası bir trend dönüşümü çünkü çok fazla fiyat hareketi çok farklılaştığı için çok net gözükmüyor. Bu trend dönüşümünden sonra Bitcoin kendisini bir yükseliş trendi oluşturdu ve yönünü yukarı çevirdi ve 30 bin dolarlı seviyelere kadar artık yaklaştı diyebiliriz. 28.400 dolarlı seviyelere. Bundan sonra sorulması gereken soru aslında Bitcoin'deki bu fiyat hareketleri, yukarı yönlü hareketin devam edip etmeyeceği. Aslında bu biraz sıkıntılı bir soru, zira dünkü işlemlerde dikkat ederseniz çubuğun boyu diğer çubuklara göre oldukça fazla, neredeyse iki katı, sadece bir önceki günün aksine. İki katı ve burada ciddi anlamda bir kar realizasyonundan bahsetmek mümkün. Şimdi Bitcoin'de aslında bu sert yükselişin 24 Aralık'ta başlayan bu sert yükselişin başlangıcı 22.500-22.600 dolar seviyelerine denk geliyor. Buradan sonra Bitcoin kendisine maviyle gösterdiğimiz bu yükseliş trendini oluşturdu. Şimdi bu yükseliş trendi üzerinde kalırsa yükselişine devam edebilir. Ancak şuradaki kırmızı düşüş çizgisi, daha doğrusu kırmızı bar Bitcoin'deki ufak bir sorunu gösteriyor bize. Özellikle bu barın kırmızı olması ve çok boyutunun çok geniş olması aslında Bitcoin'in yukarı yönlü hareketleri konusunda kafalarda soru işareti bırakıyor. Şimdi bu seviyenin üzerinde kalırsa bugün itibariyle 26.000 dolar seviyesine denk geliyor bu seviye, bu destek seviyesi, bu trendin destek seviyesi yönünü yukarı tekrar çevirebilir. Ancak 28.000 30.000 dolar bandına geldiği zaman Bitcoin'de ciddi sıkıntılar olabileceğini gösteriyor şu anki teknik grafik. Zaten bu grafiğin direnç noktası da bugünkü fiyatlar itibariyle yaklaşık tam rakamı verelim size. Bugünkü fiyatlarıyla 29.335 dolar seviyesine denk geliyor. Bugünkü fiyatlarıyla şu yükseliş kanalının, kanal diyelim artık buna, kanalın direnç noktası. Yani 30.000 dolar seviyesine, 28.000 30.000 dolar seviyesine geldikçe Bitcoin'de aslında bir geri çekilme, bir kar realizasyonu riski var. Şimdi bu trendin çalışması babında 30.000 dolardan bahsedebiliriz. Çalışmaması durumunda ise aslında buradan başlayan, yani yaklaşık 17.500 dolarlı seviyelerden başlayan biraz daha makul bir yükseliş trendi var. Bu trendin de destek noktası 23.000 dolar seviyelerine. Olası geri çekilmelerde her ne kadar Bitcoin'de bir kar realizasyonu beklesek de şu önümüzdeki dönemlerde 23.000 dolar seviyelerinden aslında Bitcoin'e bir tepki alımı gelme ihtimali oldukça yüksek. Bu tepki alımının gelmesi durumunda Bitcoin'i tekrar kademeli olarak da yönünü yukarı çevirebilir ve Ocak ayının 2021'in Ocak ayında tekrar 30 bin dolarlı seviyeleri test edebilir gibi gözüküyor şu anki teknik görünüm. MACD indikatörü analizlerimizde sık sık kullandığımız bir indikatör ama o da negatif yönde sinyal üretmek üzere. O sebeple bugün itibariyle 26 bin dolar seviyesine denk gelen bu destek noktasının aşağı kırılma riskinden bahsedebiliriz. Yani Bitcoin'de her ne kadar 28 bin 30 bin dolar seviyesinin tekrar görülme olasılığı olsa da bu seviyelere yaklaştıkça Bitcoin'de artık yavaş yavaş kar realizasyonunun gelme riski, yani aşağı yönlü bir satış riskinin gelme riskinden ciddi anlamda bahsetmemiz gerekiyor Bitcoin dolar için. Geri çekilmelerde dediğim gibi 26 bin dolar seviyesinin altına gelinmesi durumunda 23 bin dolar seviyesine kadar, yani 3 bin dolarlık bir riskten bahsediyoruz Bitcoin dolarda. Ancak 23 bin dolar seviyesinde de Bitcoin'e artık bir alımların gelme olasılığı yüksek gibi gözüküyor. Bu seviyenin altında ise şu anki fiyatlar itibariyle Bollinger Bandı'nın orta eğrisine denk gelen 22.195 seviyesi bulunuyor Bitcoin dolarda. Burası da aynı zamanda burada gördüğünüz trendin destek noktası konumunda. Yani 22.200 dolar seviyelerine denk geliyor. Ancak şunu unutmamakta fayda var. Şimdi Bitcoin'de eğer ne kadar bu yükselişlerden, düşüşlerden bahsediyor olsak da Bitcoin'de aslında şu ana yükseliş trendi üzerindeki yük hareketin devam edecek. Bugün itibariyle oldukça altlarda kalıyor bu ana yükseliş trendinin destek noktası 16.700 dolar seviyelerde kalıyor. Yani Bitcoin'de aslında orta ve uzun vadeli bir yükseliş trendi bu. Bu trendde 16.700 dolar seviyesinin ne denk geliyor. Orta ve uzun vadeli, oldukça uzun vadeli 5 yıllık 10 yıllık bir süreçte düşünen yatırımcıların bu ana yükseliş trendini baz almalarında fayda var. Bu trendin altına gelmedikçe pozisyonların korunmamasında, olası bu trend seviyelerine, destek noktalarına yaklaştıkça yeni pozisyon açma gibi bir strateji izlenmesinde fayda var. Özetlersek tekrar Bitcoin'de 30 bin dolar seviyesinin görülme olasılığı var. Ancak şuradaki barın çok yüksek olması, boyunun çok yüksek olması Bitcoin'de olası kar satışlarına karşı dikkatli olunması gerektiğini gösteriyor. Geri çekilmelerde 23 bin dolar seviyesi, 26 bin dolar seviyesi ilk destek altına gelinmesi durumunda hemen olması bile kademeli olarak 23 bin dolar seviyesine kadar bir geri çekilme riski var. O seviyeye gelmesi durumunda da tepki alımları bekliyoruz Bitcoin dolarda. Yılın son haftasına giriyoruz. Çok felaket bir yıldı her şeyle. Bu negatif yönde çok fazla konuşmaya da gerek yok aslında. Umarım 2021 yılı her şeyin tersine döndüğü, daha doğrusu negatif bütün unsurların tersine döndüğü bir yıl olur. 2021 yılına kadar tekrar konuşacağız ama şimdilik kendinize çok çok dikkat edin. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.